Şimdi incelttin mi sen bunu?
İncelmiş gibi duruyor mu?
İnceldiğin yerden kopar canım en kötü.
Bunun hangisi soğan, hangisi sarımsak peki? Ondan başlasak.
Niye herkes aynı soruyu soruyor?
Çünkü aslında çok basit. Burada gösteriyor kendini.
Bakın gelip
E biliyorsan sorma.
Zaten burada.
Ya karışma gel.
Darmadağınık bu ne?
Ya karışma gel.
Hiç hoş değil, hiç hoş değil. Rüşa'ya hiç yakıştıramadım yani. Hiç.
Neden sürekli bana sarımsak mı bu ne bu diye soruyorlar?
Çünkü I Q yedi.
Neden soruyorsunuz anlamıyorum yani.
Ben mesela orada lavantayı sordum. Lavantası nerede diye. Kız gitmiş tezgahın diğer ucundan bana lavantayı fırlatıyor.
Gibi.
Hangi mutfak ahlakına girmiş bu olay yani?
İşte diyorum ya, iletişimleri zayıf. Yani mutfak ahlakı görse onlarla ilgilenmez bile.
Lavanta burada.
Orada orada, lavanta orada.
Bak şef lavantalı da.
Yakala.
Burada.
Bol geldi galiba.
Yeteri kadar almadığı lavantanın birini de sana fırlatması da ekstra tuhaf oldu yani.
Yani elindeki lavanta, lavanta, o, onu bile bilmiyor yani.
Aradı ya orada lavanta hangisi?
Olacak iş değil ya gerçekten. Zaten az almamız gerekiyor. Yani ne kadar kullanacaksak o kadar almamız gerekirken bunu israf edip bir şekilde sana fırlatması da bence de uygun değil.
çok artacak. Malzemeleri çok artacak.
Evet, o da var.
Neyse böyle olmaları ya abicim. Biz net finale böyle böyle gideriz. Bunlar iş bilmiyor.
Hadi bakalım. Bizim için avantajlı bir başlangıç oldu aslında, öyle değil mi?
Doğru.
Yani.
Yağız ölme dese öldü artık.
Ette şey var, Yağız var. Ee, başlangıçta tatlıyı, yani tatlı birlikte yapacağız. Borani zaten haşlanıyor şu anda. Borani'nin şeyi, otu. Ee, Ruşa pilav yapıyor. Bence güzel bir görev.
Şimdi tatlıyı ne yaptınız?
Tatlı olmak üzere.
Sütü en e, rahat kullanabileceğimiz ve en güzel yansıtabileceğimiz muhallebi yapmak istedik. Lavantaları kullanacağız tarladan.
Ee, iç pilavı bulgurla yaptım çünkü farklı olsun diye. Herkes normal pirinç pilavından yapıyor. Nasıl oldu bu?
Yani onun bir şey kıvamına ve Koydum.
Şekerini koydun mu? Tadına bakayım.
Bir baksana tadına.
Biraz daha şeker.
Evet.
Ee, hindiyi olması gereken zamana kadar bekletiyoruz.
Yağız, Ne koydun?
Süt, zeytinyağı, karabiber, tuz. Bunu nereye koysam güzel bir yer olur acaba?
Turuncu takım çok dağınık çalıştığımızı söylemiş. Kendilerini de burada göreceğiz. Bakalım siz nasıl çalışacaksınız?
Bakayım tadı nasıl oldu?
Bir kaşık al.
Abi biraz katı olması lazım. Biraz daha mı nişasta koysak?
Koydum daha kaynatmadım.
Hadi şefim.
Lavanta tadı geliyor mu bir ona bak.
Hmm.
Geliyor mu?
Çok iyi.
Gerçekten mi? Tamam.
Yetiştiremiyorduk değil mi biz?
Sence dövüldüğünü düşünüyor musun bu hindinin? Ve neden bu kadar tuz attın? Çok merak ediyorum.
Hindinin yerine geçmek ister misin?
Kuru bir et. Neden bu kadar tuz attın? Çok merak ettiğimden soruyorum gerçekten. Belki bilmediğim bir şey vardır.
Ne kadar tuz attın?
Bayağı tuz attım.
Ne kadar tuz akıyor bundan biliyor musun değirmenden?
Gördük. Ben yandan daha net gördüm.
Oradan tuzu gördün.
Evet, net gördüm.
Kanka sana bir şey soracak bir şeyin yokmuş demek ki o zaman.
Tadına bakmadan mı anladın?
Hayır, tuzu görmüş oradan. Tuz tanelerini Kaba düşerken izlemiş.
evet. Ve Dövdüğün eti de gördüm.
iki metreden.
Sanki biraz dövülmemiş gibi oldu ama.
Bir demlensin bu, bekle daha.
Of, çok iyi.
Gerçekten mi?
Böyle bir şey yok.
Yağız bir şunun tadına baksana.
Geldim.
Tatsız baksana.
Ya tuzsuz pişsin, otur yerine.
Ya, ya bu tuz gelmiyor, şey yapmıyor ya. Döküyorum döküyorum olmuyor abi bu tuz.
Bence de okey ya. Tadı
bu tadı efsane ama şu an katı olması lazım.
Tamam olacak işte.
İlk izlenim olarak mavi takımda bir uyum vardı. Anlaşarak çalıştılar ancak biraz dağınık ve menülerinden uzaklaşarak çalıştılar.
İşte diyeyim yola da bir saat dediler ama iki saate bitiremezler.
Çok düzensiz çalışıyorlar, bu bir. Acayip düzensizler yani. Bir de her şeyleri unutuyorlar, ediyorlar.
O öyle ağırdı, öyle ağırdı ki.
Patates haşlanmıyor.
Ama gayet güzel lan.
Bayağı lezzetli olmuş.
Bayağı güzel. Lavantayı aldın mı içinden?
Ben lavantayı burada neler neler yaptım. Bak şurada size de göstereyim. Bu yani.
Sen eti ne yaptın şef?
Taze lavantamız vardı ve lavantalar henüz çiçek açmamıştı. O yüzden böyle lavanta saplarını aldık. Önce birazcık şeyin içinde kaynattık. Daha sonra havanda sıcak sütle birlikte dövdüm lavantayı. Böyle bir öz öz çıkardım. O da böyle oldu. Lavanta kullanması zor bir ürün. Çok kullanırsanız e, keskin bir tadı ve kokusu oluyor. Az kullanırsanız tam e, rahiyasını geçiremiyorsunuz. E, ve böyle tohumu olmayan, henüz çiçeği açmamış bir lavantayı kullanmak da zorlayıcıydı.
Sana bir şey diyeceğim bu arada.
Söyle.
Bu lavanta muhallebesi nedir? Bu kolonya bileyim ben. Lavanta.
Çok merak ediyorum sonucunu ya. Vallahi çok merak ediyorum.
Ne o lavanta nasıl bir şey oldu?
Bildiğimiz normalde çiçek. Çiçeği normalde ne yaparsa kolonya yapıyorlar işte adamlar.
Şimdi başka şey tatlı Başka tatlı bulamadılar mı?
Parfüm yapıyorlar. Göreceğiz bakalım, sonucunu göreceğiz.
Ya bir şeyler uyduruyla kafalarına göre. Bu bir saat dediler ya, o iki saate çıkacak ha.
Bir daha zaten onu soğutamazlar, edemezler ki. Baksana daha başlamadı bile yapmaya.
Oo, ben burada, burada bir saat kestirsem yeter bana.
daha o Yıkamaya bile başlamadı.
Bunları şöyle yıkayıp kaldırabiliriz bence bu arada. Tadım için aldıklarımız. Bak bunlar temiz.
O da temiz.
Tamam. Şey, lavantanın üzerine reyhan mı koysam? Ne dersiniz?
Ya.
Keşke torşonumuz olsaydı.
Ya bak.
Ya ama bunu yapmayın. Bunu yapabiliyorlar mı?
Yani Abarttım.
Ee, ana üründe sütü nerede kullandık? Ama Marine mi ettik kanka?
Hepsinde kullandık.
Ette sütü nerede kullanacaksın?
Abi soru soruyorum ya.
Ne? Ette sütü nerede kullanacaksın? Opsiyonun ne? Boş yapma bana.
Adam yanına patates graten yapar.
Olayı anlamadım.
Etini de koyar üstüne.
Sütü kullanır içinde.
Bitti yani, kullandım sütümü.
Fesleğen de var tarlada.
Bir şey demedi ama hiçbir şey.
Berat bilmiyor ki oğlum.
Sadece marine
Lan keşke biz patates graten yapsaydık.
Ha?
Ya evet onu biz unuttuk ya. Yani kıymayı öyle kullanabilirdik.
Patates, Şey, patates, fesleğen falan da var. Pesto patates, graten, yapardık.
Patates graten, kıyma çok basit bir ana yemek olurdu ama.
Orası da öyle.
Yani-
Bizim ana yemek çok iyi kanka. Çok yerinde oluyor.
Tamam evet ya o iyi oldu.
Aynen.
Lütfen düşünmeyelim.
Berat da bir tek şey Adana mutfağını iyi biliyor ya. Diyor ya patates eti nerede koy Berat öyle. <laughs> Sadece söyledi. Bilmiyor ki.
Mavi takımın bence bugün en büyük sıkıntısı iletişimsizlikleriydi. Hiç birbirleriyle konuştuklarını görmedim. Bir dakika, ben fırını açtım mı ya?
Fırını bir ayarla, bulgur da az kaldı.
Ee, Fırına gitti.
Yani bak şu an ısıttı.
Geç kaldı biraz sanki.
Yani onu diyorum zaten. O da bir on dakika ısınacak. Sonra hindini en az otuz dakika.
tabii.
Çiğ hindi yiyeceğiz galiba.
Ben yemem.
Ee, biz yemek yaparken arkadaşlarımız sürekli müdahale ediyorlardı, laf atıyorlardı, yetiştiremezsiniz, oldu mu, olmadı mı, yok pişmedi diye. Ee, ben çok takmadım, arkadaşlarım da takmadı. Bak bulgur az kaldı.
Tamam.
Durup durup bulgura pilav. Bak sürekli tuz atıyorsun, tuzlu olacak şimdi.
Tuzsuz ya, Çok tuzsuz.
Ee, hindi kaç dakikada pişiyor fırında?
Kalınlığına göre değişiyor.
Peki senin hindi, sizin hindiniz kaç dakikada pişiyor?
Gerektiği dakikada pişer diye umuyorum.
Gerektiği dakikada. Peki, peki fırına attınız mı hindini?
Hayır, ısıtmadılar fırını.
Ya bir dur kız.
Daha fırın ısınmadı.
bir dur, bir dur. Allah aşkına.
Ama hindiyi daha zaten işleyeceğiz. Şu an sıcak.
İşleyecek, otuz dakikanız kalmış yavrum, ne işleyeceksiniz? daha fırını ısıtmadınız.
Geliyor içine.
Ağzı bir anda anneye dönüştü bir de yani.
Hindiyi atalım, hadi fırına atalım.
Hadi çiğ yiyelim. Getir.
Bizim için çiğ hindi yemez misiniz ya?
Tabii ben, it's like sushi hindi.
Aa sen şimdi öyle deyince.
O da vizyon meselesi ama değil mi Elif'ciğim?
<laughs>
Nasıl tadı?
Çok güzel.
Ne eksik?
Tuz.
Ekle ekle ekle.
Çok az tuz.
Ekle ekle.
Vallahi hiç takımı değiştirmek gibi bir düşüncem de yok. Takımdan çok memnunum. Yani kendi elimle seçsem de büyük ihtimalle bunu seçerdim. Çok eğlenceli insanlar tanımanız lazım gerçekten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.